Merhabalar, ben Adana Karaisalı Atatürk Ortaokulu 7. sınıf öğrencisi Aybüke Sucu, Oto Şemsiye Projesi'nin takım kaptanıyım.
Merhaba, ben Karaisalı Atatürk Ortaokulu'ndan 5. sınıf öğrencisi Nisa Yağcı.
Merhaba, ben Karaisalı Atatürk Ortaokulu 7A sınıfından Ertem.
Ülkemizde dört mevsim tüm özellikleriyle görülmektedir. Özellikle mevsim geçişi olan ilk sonbahar ve ilkbahar aylarında dolu yağışı ve yağmur gibi olaylar ansızın veya bazen tahmin edilenden önce ya da sonra gerçekleşebiliyor. Ayrıca yaz aylarında açık alanda park edilmiş araçlarda renk solması gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Bu durum seyir halindeki araçların veya açık alana park edilmiş araçların maddi hasara uğramasına sebep oluyor.
Projemiz ile aracımızın üst tavan kısmına Arduino sistem ve hareket sensörü sayesinde dolu ve yağmur yağışını algılayarak ve aynı zamanda yazın sıcaklık sensörü ile hava sıcaklığı belirlediğimizde dereceye geldiğinde sistemi harekete geçiren ve devamında servo motora bağlı makinamız açılıp çadır görevi görerek aracın hasar almasını engellemesini sağlamaktadır.
Mesela şoförümüz yol esnasında giderken birden dolu yağış başladıysa içeriden kumandasıyla şu şekilde şemsiyeyi açıyor ve tekrar bastığında kapatabiliyor. Ve şoförümüz açık bir alanda bırakmışsa aracını ve uzak bir yerdeyse, kumanda kullanamayacak bir yerdeyse üzerindeki nem sensörü hem dolu yağışını hem de güneşin verdiği sıcaklıktan dolayı nemi algılıyor. Mesela şu şekilde birden dolu yağış başladığında nem sensörümüzü algılıyor ve şu şekilde açılıyor. Ve sıcaklıktan dolayı verilen nemden de etkileniyor ve yine güneş yanından açılarak koruyor.